Bütün kadınlar hayallerine ulaşabilirler. Hedefle yaşamalılar. Benim bir hedefim vardı. Evet, eşimle evlendiğim günden beri bir hedefim vardı ama tabii yani korkularımız da vardı. O korkuları yenip bir köşeye koyup hiç kendilerine acımamaları gerektiğini bilsinler. Ben burada yaptığım her şeyi evlatlarıma yedirmediğim hiçbir şeyi bir başkasına yedirmek asla istemem. İsmim Aysun Satılmış. Küçüklüğümden beri hayalimdi bir kafem olsun. Mutfağı çok sevdiğim için çok böyle yapmayı seviyorum. Sevdiğim için de insanlara sunum yapmak da çok hoşuma gidiyor. O yüzden de böyle bir yer açmaya karar verdim. Mesleğim lise mezunuyum. Ticaret Meslek Lisesi mezunuyum. Yani hastanede çalıştım bir müddet. Bir müddet tekstilde çalıştım kalite kontrol şefi olarak. Daha sonrasında eşimle evlilik amacıyla İzmir'e yerleştim. Bir müddet çalışmadım. Çocuklar oldu. Çocuklar olduktan sonra artık çalışmak böyle bir hayaline girdim. Eşim hep bana şey dedi. Sana bir yer açalım, sana bir yer açalım. Yok, hayır, istemiyorum. Korkuyordum yani, korkularım vardı. Neden bilmiyorum ama daha sonrasında hastaneye işe girdim. Orada da onların evine geçtim. Evlerine geçtiğimde onlar da çok özel insanlardı. Sürekli onların davet sofralarına hazırla. En sonunda da eşim dedi ki yani yeter artık. Ben emekli olacağım. Eşim öğretmen. Ben emekli olup sana bütün emekli ikramiyemi verip o şekilde sana bir yer açacağım. Bütün emekli ikramiyesini verdi. Kendisine de gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle bir yer açtı bana. Hayır, yapamazlar. Neden yapamazlar? Çünkü çok zor. Çok zahmetli. Her şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani her şeyi çok ince detaylarına kadar düşünmeniz gerekiyor. Yani bir ürünü yaptığınız zaman ertesi güne kalırsa ne olur? Çünkü bir de benim şöyle bir özelliğimiz var. Koruyucu maddesi kullanmadan yaptığımız için bir ürünü ertesi gününe koyamıyorsunuz. O yüzden çok dikkat edilmesi gereken bir şey ve çok yorucu. Yoruculuğa da yani insanların dayanma gücü ne kadardır o da bilinmez. Burada şöyle her şeyi kendim elimden çıkartıyorum. Dışarıdan hiçbir şey koymuyorum. Koymadığım için de biraz dikkat çekti işin açıkçası. Pastalarımızı işte kendimiz yapıyoruz. Kurabiyeler, tatlılar, börekler, sarmalar, bunları her şeyi kendimiz yapıyoruz burada. Günler oluyor. Bayanlara özel gün grupları alıyoruz. İşte kitap okuma kulüpleri var öğretmenlerin oluşturduğu. Doğum günleri yapıyoruz. Bu şekilde catering hizmeti veriyorum ayrıca. Börek var, el açması böreklerim var. İçerikleri değişiyor. İşte ıspanaklı, patatesli, peynirli, kıymalı gibi değişiyor. Bir de özel şöyle Adana böreği yapıyoruz. O da farklı bir börek. O da mozzarella peynirli oluyor. Pasta çeşitlerimiz var. Bunları da haftalık değiştiriyorum pasta çeşitlerini. Daha sonrasında işte kurabiyelerimiz. Onları da haftalık insanları sıkmıyorum. Haftalık değiştiriyorum ve şöyle başka bir yerde, başka bir pastanede ya da patiseride bulamadıkları kurabiyeleri yapmaya çalışıyoruz işin açıkçası. Müşteri memnuniyetimiz şöyle, gelen herkes gerçekten çok memnun ayrılıyor ve dönüşlerimiz şöyle, ben hiçbir yerde bir reklam yapmadım. Hiçbir yere reklam vermedim. Hep kulaktan kulağa duyulduk. Yani 4 ay içerisinde gerçekten çok güzel bir yol kat ettiğimize inanıyorum. Çünkü dönüşlerimiz çok çok güzel. Şöyle söyleyeyim, birçok müşterimiz özellikle sohbet etmeye geliyor. Yani sizin o sohbetiniz bizi buraya çekiyor gibi Birçok kişi de o şekilde gelebiliyor yani. Şöyle tamamen aile ortamı gibi. Zaten benim amacım da buydu. Yani müşterilerimizle böyle müşteri potansiyeli oluştururken onlarla aile olabilmekti amacım. Yani diğer yerlerdeki gibi yedim, içtim, gittim değil de daha çok aile olmak istedim işin açıkçası. Yani şöyle çok iyi yaptığımı düşünmüyorum işin açıkçası. Çünkü gelenlerin her biri şu şekilde soruyor. Eğitimli misin? Hayır, eğitimli değilim. Eğitim almadım. Tamamen amatörce yapıyorum. Birçok kişi de eğitim aldığımı düşünüyor. Güzel lezzetler katmaktı bana kattığı şeyler. Şöyle sevgi katmak. Yani sevgiyle yapılan her şey zaten çok güzel. Dışarıdan gelen insanlar da şöyle aile olmak gerçekten çok başka bir şeydi benim için. Hepsiyle de yavaş yavaş aile olmak çok hoşuma gidiyor işin açıkçası. Herkes şöyle söylüyor. Çünkü bizler memuriyetten gelme insanlarız. Yani eşim 35 yıllık emeğini bana koydu. Ülkemiz şartlarında yüksek kalitede yaşayan insanlar değiliz. Her şeye kıt kanaat geçinen, zor böyle geçinen insanlarız. Birçok kişi ya işte eşinin de son şeyi yani bunu da işte oraya harcarsanız ne yapacaksınız? Sakın yapma, işte yapamazsın, bir yerde işte takılırsın, bir yerde patlarsın. Çok diyen oldu. Hiç tanımadığım kafelere gittim. Acaba nasıl oluyor? Nasıl yapılıyor? Yani nasıl başarıyorlar? Onlar bile şey dediler, hayır yapamazsın. Çok zor, yapamazsın dediler. Ama ben dedim ki hayır yapacağım. Burayı açarken de önüme gerçekten çok büyük zorluklar da geldi. Ona rağmen yine de başardığıma inanıyorum. Daha hayal ettiğim noktada değilim. Çünkü benim hayal ettiğim noktada bir Muyas davet evi var. Çünkü artık insanlar evlerinde hiçbir şey yapmıyorlar, yapamıyorlar. Evler küçük geliyor. Yani bir de artık böyle şeyler değişti. Yaşamlar değişti. Hayalimdeki yer Muyas Davet Evi. Orayı da açtıktan sonra artık bilmiyorum başka hayalim var mıdır bilemiyorum.